Merhaba, Tuginin Mutfağı'na hoş geldiniz. Yemek videolarımız ve pasta tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere şekerpare yapacağız. 3 su bardağı toz şekere 3 su bardağı su ilave ediyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Karıştırıyoruz. En son kaynadıktan sonra da yarım limon suyu ilave ediyoruz. Ve soğumaya bırakıyoruz. Bunu tatlıyı yapmadan önce yaparsanız zaten soğumuş olur. Öncelikle 3 yemek kaşığı tereyağımızı koyduk. Daha sonra yumurtamızı ilave ediyoruz. 2 yumurta olacak. Yumurtanın sarısını bir tanesini ayıracağız. Üzeri için olacak o da. 1 çay bardağı pudra şekerini koyuyoruz. Şöyle karıştırıyoruz güzelce. 3 yemek kaşığı irmiğimizi ilave ediyoruz. Artık unumuzu ilave etmeye başlayabiliriz. Şöyle. Öncelikle şöyle bir su bardağına yakın ilave ediyoruz. Toplamda 2,5-3 su bardağı un alıyor. Yine hamurun kıvamına göre değişecek. Kabartma tozu ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Şimdi hafif hafif karıştırıp daha sonra yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Çünkü yumuşak olunca daha güzel şerbetini çekiyor şekerpare. Bence artık elle yoğurmaya geçmemiz gerekiyor. Şöyle kaşıktakileri de alalım. Biraz daha ilave ediyoruz.
Hazır. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyoruz. Ben yuvarlak şekil vereceğim. Ortasına fındık koyacağım. Şöyle şu şekilde biraz daha alacağım. Büyük olsun. Şöyle yassı olması gerekiyor. Bir tane fındık alacağım elime. Daha sonra şerbetini döktükten sonra fındıklarını yerleştireceğim zaten. Şöyle şekil olsun. Geri alacağım. Fırınımız da 165 derece olacak. Önceden ısıtılmış fırınımıza koyacağız. Şöyle. Şöyle bastırmak en güzeli. Evet, şekil verme işlemimiz bitti. Şimdi sırada yumurtalarımızı süreceğiz ve fırınımıza atacağız. Evet, şekerparelerimiz pişti. Şimdi bunu borcama alıp şerbetini koyacağız. Şimdi üzerini bir örtüyle örteceğiz. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Hem bu arada şerbetini çekecek. Evet, şekerparelerimizi güzelce servisledik. Çok güzel görünüyor. Sizler de deneyin mutlaka. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.